Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi temiz suyum, suyumuz var.
Peçetemiz var ve ve suyumuz var. Ben pembeyim. Abim de mavi.
Bir de arkadaşlar masamız olmazsa olmazımız var.
Teyzeciğim.
Evet, masamız olmazsa olmaz.
Evet.
Arkadaşlar Miray'ın bardağı ma pembe, görüyorsunuz su da var.
Mavi pembe.
Mirhan'ın da mavi.
Arkadaşlar ödül de var.
Mavi pembe mi?
Evet arkadaşlar, ödülüm.
Evet, bir de çikolata var.
Evet arkadaşlar, kazanan metro yer, çikolata yer. Çok heyecanlıyım.
Hadi başlayalım.
Bence yavaş yavaş başlayın. Ben olsam hızlı çekmem. Ay! Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Ay.
İler biraz istersen yavaşta düşürebilirsin.
Bence de.
Yırtılmaz ki. Ben çok yavaş çekerim.
Oha elim yoruldu ya, ben biraz dinleniyorum arkadaşlar.
Mirhan bence sen yavaş çek biraz.
Miray son anlarda yırtılabilir.
Ay. Bence de.
Ben biraz dinleneyim.
Korkuyor musunuz? Mirhan ve Miray da arkadaşlar çikolata yemek istiyor. O yüzden dikkatli çekin. Ay.
Ben arkadaşlar biraz dinleneyim.
Miray seninki çok az kaldı. Mirhan'ın da arkadaşlar. Mirhan çok dikkatli çekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çizgiler çıkmaya başladı.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Bir de yırtılıyormuş.
Evet, Miray kazandı arkadaşlar. Miray çikolatanı atıyorum. Yemeğe başlayabilir.
Ama ikimiz kazandık sonuçta.
Tamam. Aa, Mirhan seninki de bitti. Sen de al çikolatanı.
Gel ben alalım çikolatamızı.
Bari suyumuzu da içelim değil mi?
Aynen, suyunuzu da için.
Ve arkadaşlar
Böyle heyecan katınca yemek güzel çıkıyor.
Ben sizi tebrik ediyorum. Çok güzel çektiniz.
yani
Ben olsaydım düşürmüştüm kesin. <laughs>
ben zaten fakir saçsın.
Evet, ben Şakar Şakir'im.
Sen bir de bana sor ya. Hmm.
Miray çok beğendi arkadaşlar galiba.
Hmm.
Ben de çok güzel bir yarışmaydı. Değil mi?
Vallahi. Bir de heyecan katınca insanın karnı daha da doyuyor.
Aynen, çok heyecanlı bir yarışmaydı. Ben başta düşüreceksiniz sandım Miray'ı özellikle. Çünkü Miray çok hızlı çekti ya.
Yani sanki böyle ben koşarmışım gibi.
Aynen, Miray çok hızlı çekti.
Böyle bu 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 bu.
Aynen, sen çok hızlı çektin Miray.
Ama yine de yavaş biraz çektim.
Aynen. Sonunda biraz korktun, sen de yavaşladın.
Bakın Miray T V abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.